Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle TS3'te nasıl mikrofon basılır onu göstereceğim. Şimdi ilk önce arkadaşlar TS3'ümüze geldik. Ondan sonra buradaki Tools, Options, Alt P yapın. Direkt oradan da girmek, Tools'tan da girmek istiyorsanız arkadaşlar. Ondan sonra Alt P yaptıktan sonra bekleyin. Bekleyin. Gel, heh. Şimdiki. Heh, gelmiş, tamam. Buradan arkadaşlar. Bakın playback. Bakın bu hani şey saat your falan onların sesi arkadaşlar. Şu neydi? Bu da şeyin sesi, kulaklığın sesi arkadaşlar. Şimdiki bakın arkadaşlar, test edebiliyorsunuz arkadaşlar buradan. Tamam. Şimdiki gelelim konumuza arkadaşlar. Çarp bir dakika. Boş ver de şuna geç, sevdik hadi. Heh. Tamam, şuna geç. Heh. Tamam. Bakın şimdiki. Buradakini bunu şey alın. Bunu alın. Alt o şey neydi? Kolay gider arkadaşlar. Bunu alın. Bunu şey mikrofon al, bunu yapın arkadaşlar. Tamam mı? Benimki default'taymış. Evet, boş verin. Şimdiki bunu buna yapın arkadaşlar. Ondan sonra da şu push talk, bunu bu arkadaşlar şey neydi? Hangi istediğin tuşla yapabiliyorum arkadaşlar. İstersen ben şey yapabilirim. İstediğim tuş yapabilirim. Aha, E oldu arkadaşlar. Bir dakika. E oldu arkadaşlar ama ben CTRL yapacağım arkadaşlar. Şimdi CTRL yaptım. Oldu. Bunu isterseniz böyle yapabilirsiniz arkadaşlar. Bunda şey konuştuğunuz zaman gidiyor arkadaşlar. Bu da sürekli basılı tutuyor. Ondan sonra bu da şey sesinizi test ediyor. Bunu böyle yapın. Ondan sonra begin teste bakalım. Selamünaleyküm. Bir dakika. CTRL'ye bastığım an sesim gidecek. Selamünaleyküm. Bakın arkadaşlar. Şey buranın eğer karşı tarafa sesinizin iyi gitmesini istiyorsanız arkadaşlar hızlı gitmesini istiyorsanız arkadaşlar bunu şey yapın. 20 falan yapın. Eksileri de tutun. Bakın şimdi selam, bir dakika. Begin test. Selamünaleyküm. Hemen gidiyor, gördünüz değil mi? He, şimdi gelelim. Bunu böyle yapalım. Şimdi bakın. Bunu apply'ledik. Kaydet yani. Kaydet. Bir dakika, açık kalsın. Belki ne olmaz. Şuradan şey yapın. Kendi mikrofonunuzu aktif edin arkadaşlar. Nerede Grand Dark Power? Heh, basın arkadaşlar. Bakın şimdi nasıl da mikrofon basılıyor. Selamünaleyküm. Heh, basılıyor arkadaşlar. Hatta isterseniz bir tane şey gidelim arkadaşlar. Göstereyim ben size.
Heh. Buradan bakalım. Selamünaleyküm gençler. Allah Allah. Bekleyin arkadaşlar.
Aleykümselam.
Bakın şey ses gidiyormuş. Heh. Tamam. Benden bugünlük bu kadar arkadaşlar. İyi günler ve yayınlar. Abone olmayı ve like atmayı unutmayınız arkadaşlar. Daha da böyle şey istediğiniz sorunlar falan oluyorsa gelin bana yorum olarak atın. Ben size o sorunu çözmeye çalışayım arkadaşlar. İyi günler ve iyi günler. Abone olmayı ve like atmayı unutmayınız. Bay bay.